İçimdeki Ses filmiyle ilgili. Meryem orada mısın hala?
Buradayım.
Evet. İçimdeki sesle ilgili seyircilerimize sorduk. Neler var içinizden, içinizdeki ses ne diyor diye. Şey, içimdeki ses diyor ki sahneye çıkıp ölümüne dans et diyor. Kaynanamın evine gizli kamera koyup arkamdan ne konuşuyor öğren diyor. Minibüste yer isteyen teyzeye teyze oje sürmeyi biliyorsun ayakta durmayı mı bilmeyeceksin diyor. on üç Şubat'ta sevgilinden ayrıl, on beş Şubat'ta barış diyor. İçimdeki ses bazen beyaz şovu bas, beyazın yanaklarını sık diyor. İçimdeki şey ses adam tutup eski sevgilimi dövdür diyor. Bu kim bu? Bizim aramızdan bu. Kim bu? Hı. Okulda hocalara içinden geleni ne geliyorsa çatır çatır söyleyeyim diyor. Kafayı çekip kızın evini basarak babasına evet diyor. Beyazı görünce evlenme teklif etmek istiyor diyor. Trafikteki bayan sürücüleri görünce içimdeki ses ehliyeti kuaförden mi aldınız diyeyim diyor. Evet. Everest'in tepesine çıkıp burası olmamış deyip aşağı inmek istiyorum.
<laughs> Olmamış bence.
Egoya bak, burası olmamış.
Evet.
İçimdeki ses bazen al başını git diyor. Diğer yandan da gitsen ne olacak? Müge Anlı sonunda buluyor diyor. <laughs>
Allah'ım.
Alıp başını gidemiyor onu. Müge Anlı buluyor gerçekten. Ee, içimdeki ses benle bile konuşmuyor. O kadar yalnızım demiş. Anneme ben mi yoksa silinmiş yer mi diye sormak istiyorum diyor. Benimki çok iyi, sıkıcı bir iç ses. Söylese söylese sınavlarda yanlış cevabı söylüyor. <laughs> Evet. Önümdeki hatuna yazmalı mıyım diyor.
Burada, buradan biri ha. Değil mi?
Buradan bir yerden diyor onu da.
Buradan biri.
Bu bayağı bildiğiniz içinizdeki birinin iç, iç sesi. Hani bir arkanıza bakın bence yani.
Bakayım bakayım bak.
İçimdeki ses taş gibi bisküvi yap, çaya banıp çıkardıktan sonra rahat rahat ye diyor.
Evet.
Bizimle çalışmak ister misiniz yazılı herhangi bir mağazaya girip hayır demek istiyorum.
Çok güzel.
<laughs> Yaşasın ya.
Çok güzel.
Çok güzel.
Süper. Vallahi.
Şeytan diyor ki Mustafa Ceceli'ye git sarıl diyor. Hiçbir iş yapma, evde otur izle diyor. Televizyon izle diyor ama on dakika sonra kalksan yapamazsan kim yapacak bu ev işlerini diyor. İçimdeki ses içindeki sesi dinleme diyor.
Aşkım benim ya, aşkım. Eğleniyor bak bir tanesi orada. Peki bunlar. Filmi izleyin. Tekrar söylüyoruz. Gerçekten de. Nasıldı e, beraber çalışmak? Leyla nasıl Engin'le çalışmak?
Yani çok güzeldi çünkü ben zaten Engin çok sevdiğim bir oyuncuydu. Takip ettiğim bir oyuncuydu ve e, büyük bir şans oldu benim için.
Birçok film teklifi geldi aslında sana. Başka teklifler de geldi. Şimdi ismini vermeyeyim ama gelen komedi film, tabii komedi filmlerin çoğu geldi.
Çok teklif geldi ve çok komedi geldi. E, hoşuma gitmedi senaryoları.
Neden? Ha, senaryo hoşuna gitmedi.
Bu hikayesi beni çok ikna etti.
Evet. Hocam kolay iş değil. Sen ki bir Engin hayranısın, doğru mu abi? Sen anlat nasıl bir şey Engin'le yani hani.
Evet. Evet abi. Aynı konuştuğumuz gibi. Çok yetenekli bir adam zaten abi. Biz çok seviyorduk. Yaşın ortaya çıkmasın diye kaç yaşındayken seni izlediğimi söylemiyorum. Çok seviyorduk. Zaten bir kere şeyde oynadık Avrupa Yakası'nda. Ben oynayamadım çok. Ya çok gülüyoruz abi. Böyle dönüyor. <laughs> Falan artık ne yapacağını hiç tahmin edemediğimiz için. Ama bu filmde çok yardımcı oldu bize.
Müthiş bir karakterdi ya. Burhan Altıntop çok, ya vallahi gerçekten
Harika.
Tamam, müthiş bence.
çok acayip bir karakterdi ya.
Burhan Altıntop. Burhan.
Güzel işti ya.
<laughs> Yapacağım ulan.
Ersin, eğlendiniz mi hocam filmde? Nasıl?
Abi müthiş. Benim Engin'le bütün sahnelerim Engin abiyleydi.
Bak Ersin'in rolü de şey ha.
Yani
Anlatsana rolünü biraz, filmdeki rolünü.
e, benim e, karakterim Yılmaz karakteri. İçimdeki Ses sinema filmin içinde bir e, dizi seti var. O dizi setinin aktörüyüm.
Evet.
Yürü be.
E, sürekli işte şey derdindeyim, hani e, niye ödül alamıyorum, işte ödül derdindeyim. E, sete gelen yardımcı e, bayan oyuncular var. Onlar sete geldiğinde benim bir de dublörüm var. Ben karavanda çok fazla çıkamıyorum hani dublörüm çalışsın diye. Bakıyorum bütün kızlar dublörüme gidiyor. E, dublörüm de Y- Yılmaz Erdoğan şiirini çok kötü okuyor. Ben de hani yanına giderek e, Yılmaz Yılmaz abinin kuzenimin e, e, tonundan e, şiiri okuyorum. E, kız bana pas vermiyor yani. Böyle bir karakterim var.
Bir de kız bulan erkek arkadaşların olunca onlara da nefretle bakıyorsun yani. Nasıl ben yalnız kalırım.
Ben evet, böyle bir şeyim var.
Senin günlük hayatında var mıdır hocam böyle bir şey yaşadı?
Gü- Günlük hayatımda daha iyiyim yani.
<laughs> Gitgide Yılmaz Erdoğan'la tipinizin birbirine benzemesiyle ilgili gibi bir şeyler çıkıyor, doğru mu?
Söylüyorlar abi hani.
Var mı resim, bir görelim. İki resmi yan yana bir koyalım. Evet.
Aa.
Hocam Yılmaz yakışıklı adam be. Yani sen de tamam.
Evet abi.
Bak Yılmaz yakışıklı, sen çekicisin. Öyle diyelim, konuyu kapatalım.
Tamam abi, Yılmaz abi.
Güzel güzel.
On numara.
Yılmaz da ah aldı ödülü. Vallahi darısı,
Evet.
Vallahi aldı abi.
Ya evet.
darısı başına.
Abi e, şey ödülü alırken işte İngilizce bir konuşma yaptı. E, şey yapıyordu işte, arkadaşım aç televizyonu izle falan, ben de açtım. E, Hello soccer, benim heytun hanım kozi, e, harun kozi, benim kozi. Ben diyorum ki acaba benden bahsediyor kuzen. <laughs>
Sen, sen o ku- kuziyi kuzen olarak algı, kuzen.
Değil mi? Dedim acaba benden bahsediyor.
Bütün konuşmada seni anlatmış düşünsene. Benim esas bir kuzenim var. Ben değil, o olacaktı ki burada.
Vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.